Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Volkan Payas. Bugün Adana Karataş'tan açıldık. Mercan avına gidiyoruz Karataş açıklarına doğru. Sedat Ortaç kaptan kardeşimin turundayız. Kendisine de teşekkür ederiz. Turumuzu ayarladığı için sağ olsun. Evet dostlar. Kimler var? Bizim Erol dayımız var. Sefa dayım var. Rafet emmi var. Mehmet Yıldırım var. Bir abim var. Var da var. Ekip sağlam. Ekip ihtiyar heyeti. Çaylarını içiyorlar, kahvaltılarını yapıyorlar. Erol dayım her zamanki gibi boncuğunu takıyor. <laughs> Rafet emmim çay servisi yapıyor maşallah.
Tanıştırayım Boncuk Erol. Sen Çipli Mehmet'i bir tanıyorsun.
Erol dayı. Çipli Mehmet içeride.
He.
Evet arkadaşlar. Bizim Çipli Mehmet dayımız var. Şöyle göstereyim. Çipli Mehmet dayıymış bu. <laughs> Semir kaptanımız.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Allah nasip ederse zaten hedefimiz mercan.
Semih, ver bardağını.
Bakalım. Hava bugün iyi görünüyor. Yağmur sonrası gece çok fazla yağmur yağdı. Maşallah bereketliydi yağmur. Güzel yağmur yağdı. Sonrasında çıktık. Hayırlısıyla inşallah güzel bir av yaparız. Elimden geldiğince av esnasında da videolar çekmeye çalışacağım. Evet değerli dostlar, şimdilik kapatıyorum. Av başladığında nasip olursa çekmeye başlarım hayırlısıyla. Siz de akşam keyifle kahvenizi yudumlarken videoyu izleyebilirsiniz inşallah.
Volkan, çay.
Evet emmi.
Nerede çay? Sayın Kozan Belediye Başkanımıza ricamdır. Her ne kadar ben Kozanlı değilsem, oy vermemişsem de bu ricamı yerine getireceğine inanıyorum.
Mutlaka.
Bu adam sürekli ben medeniyetler şehrinin mensubuyum diyor.
Bu adam değil mi?
Ama medeniyetten gram kadar nasibini almamış.
Evet.
Ne kadar medeni, Kozan'ın yüz karası.
Bu adam değil mi? Abo bu Çipli Mehmet. Çipli Mehmet değil mi?
Evet, Çipli Mehmet.
Çipli Mehmet. Lakabı Çipli Mehmet Sayın Başkanım.
Şöyle.
Ya Çipli Mehmet derler buna.
Arkadaşlar kusura bakmayın da.
Ya Kozanlı adam efendi olur, saygılı olur, kibar olur, nazik olur.
Evet. Evet. Evet.
Ama bu adam ağzından küfür eksik olmuyor.
Ahlaksız.
Ya işte bir de hamam köylü.
He, ahlaksız seni.
Arkadaşlar, arkadaş kırışıklık yapıyor, kırışıklık.
Kırışıklık ne ya?
Sen anlayamazsın işte, kültürün
Şık var ya.
He.
yetmez buna.
Işık ya of ya.
Bak işte. Kırşığı anlamadım diye kültürsüz oldu.
Yemek yapıyorlar ya.
Ya.
Yemini alıyorlar.
Evet. Ben bunu göndereceğim. Rafet emmi.
Gönder kardeş.
Tamam.
Volkan. Şu beyefendi Sefa Yivli illallah getirdi ya, illallah.
Değil mi Sefa dayı? Adamın dibi Sefa dayı, adamın dibi. <laughs> Aslan dayım benim.
Ama var ya adam ihtiyarladı ya. Bu Mehmet Yıldırım yüzünden ihtiyarladı ya.
Öyle baksana. Sakalı ağırdı adam bak ya.
Ağzı var dili yok ya. Bak bak bak.
Ha, ya.
Bir beyefendi görün ya.
Evet. Ha. Nur yüzlü, nur yüzlü.
Ya gördün bak adam hayatında ilk defa ah çekti ya.
Ah çekti. Hayırlısı, hayırlısı. Hayırlısı bakalım. Neyse.
Ya bir şey daha var kardeş.
Heh.
Biz 3 günlük kampa gittik ya.
Evet.
Sen o hikayeyi bilmiyorsun.
Yok.
Adam 50 yıllık kampçıyım bilmem ne dedi. Çadır kurmasını bilmiyor ya.
Çiftli Mehmet mi?
Sefa Bey'le ben kurduk ya.
Mehmet dayı. Mehmet dayı. Sen çadır kurmasını bilmiyor musun?
Ben çok güzel çadır kurarım da yanımda uşaklarım olduğu için onlar yapıyor çadırımı.
<laughs> Ya
Başkan olarak
Duydun mu?
Ya.
Duydun mu? Bu adam mı medeniyetli?
He.
He?
bana yaptırmıyorlar.
Sen neyin başkanısın?
Saygı
Başkanlık sıfatlarını say bakayım.
medeniyetler başkanıyım ben.
He?
<laughs>
Başkanlık sıfatlarını say. Beni niye devirdiler? Efendiyim, saygılıyım. Fırıldaklığım yok, üçkağıtçılığım yok, yalanım dolanım yok diye beni devirdiler, seni başkan yaptılar.
He. Bu arada evet. Arkadaşlar bu arada Çiftli Mehmet dernek başkanı, İhtiyarlar Heyeti'nin başkanı seçildi. Bilginiz olsun.
Sıfatlarından dolayı ama.
Sıfatlarından dolayı da şu an, evet sıfatlarını şu an sayamıyorum.
Beni devirdiler, üçkağıtçı benim diye.
Ama üçkağıtçı olması lazımmış. O da Çiftli Mehmet'te tamamen var diyorlar. Hayırlısı bakalım. Hadi hepinize rast gelsin. Bereketli olsun avınız.
Eyvallah, sağ olasınız. Cümleten rastgele.
<laughs> Selam dostlar. Balık avımız devam ediyor. Deniz güzel, balık güzel. Erol dayım maşallah ikili yapıştırdı. Rast gelsin dayı, bereketli olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Maşallah, Allah'ım esirgesin. Benim oltada da <laughs> var la var ama şimdi çekemeyeceğim şimdi. Sefa dayım aldı bir tane. Rafet emmim. Geliyor mu? Allah'ına kurban olurum senin. Ayağa kalktı.
Ben boşuna kalkmam biliyor.
Yapıştırın yapıştırın. Maşallah her yerden geliyor ya. Oho. Aha Allah bu da aldı. Neyse dur kalsın ucunda biraz.
Dışarıdan bak, dışarıdan.
Dışarıdan he. Bereketli olsun emmim.
Eyvallah.
Rast gelsin inşallah. Maşallah. Dayım da çekiyor, dayım da çekiyor. He kalamayı sık dayı.
Aha, aha Sefa dayı yapıştırdın mı? Ulan arkadaş ne bastı ya. Bakın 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 bakın. Of of baba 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 baboş ha. Aha bitti ağzından. Sizin için balığı kaçırdım.
İşte.
Aha bir tane daha yapıştı. Aha. Aha Allah be. Dayı bu ne? <laughs>
Ne geliyor mercip mi?
Bunu sarmam lazım. 2 dakika sonra videoyu geri açacağım. Sefa dayı çekiyor. Vallahi önde güzel mercan var. Çek dayım çek. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam. Az önce ben de balığımı aldım.
Volkan'ım gel.
Balık güzel çalışıyor maşallah. Ya özlemişiz mercan avını ya. Vallahi özlemişiz ya. Ne zamandır çıkamadım.
Gelmezsen özlersin.
Ya bu namı değer Emekliler Derneği Başkanı Mehmet Yıldırım.
Bak.
Yani emekliler derken yanlış anlaşılma olmasın. İhtiyarlar Heyeti Başkanı.
Balıkçı, ihtiyar balıkçılar.
Daha iyi, yani piyasada daha iyi tanımanız için söylüyorum. Belki Mehmet Yıldırım diye tanıyamazsınız. Çipli Mehmet derler. Çipli Mehmet dediniz mi herkes bilir.
Volkan. Volkan.
<laughs> Balıklarına bakak mı kurban? Burada mı balıkların? Mehmet dayım balıkları maşallah. Boyutları güzel. Olsun da mercan olsun ya. Abimin balıkları.
Öbür tarafta benim balıklar abi.
Öbür tarafta da devam buzlukları var. Ha burada değil mi?
Evet, şunun içine de bunu da dökeyim içine.
Tamam. Heh. Oo maşallah maşallah. Abim bereketli olsun.
Tamam abim, teşekkür ederim.
Vallahi güzel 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 iyi. Aha, aldı aldı aldı. Evet bakın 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 nasıl basıyor bakın. Allah Allah. <laughs> Çek çek. <laughs> Ya 2 tane aldı, 3 tane aldı. Ben yanına geldim ya. Rafet emmim.
Emmim tıklıyor da.
Ya emmim keyifçi ya. Mis gibi ne güzel ya. Balık gelmiş gelmemiş. Huzur var emmimde ya.
Aa, uzun da.
Mis ya. Vallahi. Mis gibi deniz havası. Böyle yani virüslü bir zamanda. Vallahi mükemmel oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar ben de uzun zamandır çıkamadım. İşlerden dolayı elin adamı çalıştırıyor vallahi.
Bir tane birden Volkan hocam çek.
Oho! Maşallah abi maşallah. Allah'ına kurban senin. Bereketli olsun. Evet, evet, evet. Oha Semir abim yapıştırdı. Namı değer Semir Kaptan. Cemren bir tekne sahibi. Şöyle bakalım hemen. Semir abi.
Ufaktan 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 geliyor.
<laughs> Semir abim de özlemiştir artist olmayı. Vallahi. Bakalım ne gelecek Mercanoviçlerden. Semir abi senin bu taraf güneşli güzelmiş ya.
Güzel ya.
Oo. Güzel mercanlarımız.
Güzel.
Ellerine sağlık.
Tamam.
Ön tarafa doğru gidiyorum. Erol dayım var burada. 8 tane oltayla çalışıyor. Her birinde 9 tane iğne var.
Nasıl başarıyor bilmiyorum ama maşallah termik santral gibi çalışıyor. Allah'ım esirgesin. Erol dayım. Ne yaptın Erol dayım?
İyidir vallahi, ne olsun, uğraşıyoruz işte ya.
İyi değil mi? Şimdi Erol dayı, bu Mehmet Yıldırım, Çipli Mehmet'le ilgili nedir düşüncen?
Fakirin ekmeği.
Sıkıntılı bir adama benziyor.
Abi çok yani ne bileyim yani ne ararsan var.
Haydi. Niye bu adamı başkan seçtiniz siz?
Vallahi yanlışlıkla seçmişik, ne yapak?
Bir başkanda olması gereken vasıflar nedir peki?
Vallahi başkan dedin ne? Üç kağıtçı olacak, düzenbaz olacak, dalavereci olacak.
He. İhtiyarlar başkanı dediğin öyle olacak diyor.
Tabii.
O da Mehmet dayıdan mı var?
Vallahi bilmiyorum, onu kendine sor.
He. Evet. Evet. Emmim. Mehmet Yıldırım söz hakkı vereceğim.
Söz hakkı da istemiyorum. Çekmeyi de istemiyorum.
Rafet emmim de balık çekiyor maşallah.
Böyle bir şamata mısın ki millete rezil edeceğim bizi ya.
<laughs>
Ondan sonra dalga da geçmeyin. Geçmeyin arkadaş benden dalga.
Aha. Oo. Emmim. Maşallah maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Eyvallah.
Rast gelsin inşallah. Abim de çekiyor bir tane daha. Ya Mehmet dayım. Ben seni sinirlendirmek için yapıyorum. O videoyu paylaşır mıyım ben? Oraları kesiyorum ben. Aklını başına topla. Sen benim babamdan büyük adamsın. Seni ben paylaşır mıyım öyle he? Hiç aklını kesiyor mu?
Ya Volkan ayıp şeyler bunlar. Biz kendi aramızda affedersin birbirimize şey yapıyoruz.
Birbirinize şey yapıyorsunuz. Maşallah.
Yani şaka yapıyoruz.
Bereketli olsun. Sence yani ben o videoyu paylaşır mıyım? Paylaşmam.
Paylaşmaz.
Montaj esnasında keserim orayı, devam eder.
Eğer bir görüyor.
Vay Semir abim, bereketli olsun.
Sağ ol.
Bereketli olsun maşallah.
Ufağı da geliyor, büyüğü de geliyor.
Bu da büyüğü de geliyor vallahi. Ya şimdi ben sizi çekiyorum. Arkadaş balıkları yakalıyorsunuz, ben yakalayamıyorum. Emmi yutmuş mu?
Yok.
He.
Anladın.
Anlamışko. Evet.
He, alıyorum.
Arkadaşlar ben de biraz balık yakalayacağım. Buzluğumda biraz var.
Yok ya, çıkmıyor ya. Mercan çıkmıyor.
Kovada da 3-5 tane var şu an.
Ben kendim
Biraz video, biraz resim, biraz işte olta atıyorum. Keyif alıyoruz ya maşallah.
yaptım.
Hayırlısı bakalım. Evet değerli dostlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Videonun başında da gördüğünüz gibi kısa kısa sizler için biraz videolar çekmeye çalıştım. Çünkü ben de biraz balık yakaladım. Ailece balık yiyelim diye. Elimden geldiğince de parça parça böyle zaman zaman videolar çektim sizler için. Şimdi avımızı sonlandırdık.
Limana doğru gidiyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim, Karataş tarafındayız. Balıklarımızı gösterelim, balıklarımızı. Sefa dayım. Maşallah Sefa dayımın mercanları. Dayı ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Maşallah bereketli olsun. Burada bir buzluğumuz var. Güzel mercanlar. Yani maşallah balık güzeldi. Bereketliydi çok şükür.
Acemi.
Aslan dayım benim. Oo.
Acemi.
Bakın dayım acemi. Yani bu ikinci mi dayı?
6 5 öyle.
Altı öyle ama şey değil yani, öyle yoğun bir tecrübe yok.
Yok yok, değil değil.
Yani belki 6 ayda bir anca.
Ha, aynen öyle.
Anca yani eli yeni yeni alışıyor dayımın. Düşünün yani balık ne kadar bereketli maşallah. Abim bile dayım bile çok güzel balıklar yakaladı. Çok güzel görüntüsü var. Güle güle yiyin. Afiyet bal şeker olsun dayım benim.
Eyvallah Volkan Hocam.
Maşallah maşallah. Emmi. Rafet emmimin buzluğu büyük zaten.
Kırdı balığı.
Küçük olsa buzluk dolmuştu. Maşallah var. Çok bereketli bir av yaptı Rafet emmim de.
Yok yoruldu.
Evet, çok yoruldu. <laughs> Ellerine sağlık Rafet emmim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ olasın, sağ olasın.
Daha ileri.
Bize bu güzel günü yaşattığınız için Sedat Ortaç kardeşime ve sana ayrıca teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Rica ederim, ne demek.
Mehmet dayım, senin nerede balıkların?
Göstereyim mi?
Göster tabii. Almayacağım, korkma, göster. Erol dayı senin balıklar ne yaptı? Orada mı? Tamam, geliyorum. Ha, burada mı? Evet, Mehmet dayımın balıkları. Oo Mehmet dayı yeter sana vallahi. Ne güzel yakalamışsın tek başına.
Yeter yeter.
Maşallah güzel de çektin yani. Erol dayım.
Şuna bak.
Şöyle buzlu.
Ben böyle ben pul çekmezse
Kurut.
Evet.
atarım da balığı.
Kuruttu kuruttu.
Balıklar. Maşallah. Arkadaşlar güzel geçti bugün. Gerçekten çok başarılı, çok güzel bir av yaptık. Allah herkese böyle güzel avlar yapmayı nasip etsin. Yani daha yoğun, daha çok video çekmek isterdim ama dediğim gibi biraz da dedim ben yakalayayım ailemle beraber biraz balık yiyeyim. Uzun zaman oldu ben de tekneye çıkmayalı. Bir fırsat buldum, kaçtım geldim. Semir abi! <laughs> Semir kaptanımız. Maşallah teknesi çok güzel. Her zaman her daim Semir kaptanımla beraber çıkıyoruz Karataş'tan. Evet dostlar. Sedat Ortaç kardeşime de teşekkür ederim bugünü bize ayarladığı için. Balık avı turları için gece gündüz Karataş için Sedat Ortaç kardeşime ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan, telefonla vesaire numaraları her yerde yazıyor. Hadi bakalım herkese rastgele diyeyim. Daha yeni balığa başlayacak olanlara, oltasını atanlara rast gelsin inşallah arkadaşlar. Tekrar yakın zamanda umarım balık avımızda görüşürüz. Kıyıdan, tekneden fark etmez. Balığa gidelim de nasıl olursa olsun. Cümleten hepinize rastgele. Görüşmek üzere.
3. İyi ki doğdun Semir. İyi ki doğdun kaptan. Semir kaptanım iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun kaptan.
İyi ki doğdun Semir abi. Nice mutlu yıllara inşallah.
Hiçbirini ayıkmadı, ben ayıktım.
Arkadaşlar Semir abinin doğum günüymüş. Vallahi biraz geç, geç ayıktık ama hemen kutlayalım dedik.
Hayırlı yaşlar baba.
Nice mutlu yıllara inşallah Semir abim.
Çok sağ olun.
Hayırlı ömürlerin olsun inşallah.
Bileydik bir yaş pasta yaptırır getirirdik.
Vallahi ya.
Vallahi ya. Torpil olsun.
Vay Semir kaptanım. Emmim.
Alo.
Bu kimin lan?
Ha. Alo.
Semir abinin.
He.
Evet. Semir abinin balığı. Doğum günü hediyesi Semir abi.
He, doğrudur. Güzeldi ya.
Evet. Güzeldi Mehmet dayı. Görüşlerini alalım gün sonu.
Güzel bir gündü. Ama üzüldüğüm bir nokta vardı. Senin midenin <laughs> bulanması. Sen
Ben mide bulanmadı.
ya ha, rahatsızsın.
Ben rahatsızım onun için. Ben mide bulanmaz biliyorum.
En kısa zamanda doktora git o zaman.
<laughs>
Tamam mı? Çünkü seni her zaman böyle aralarda görmek istiyorum.
Evet. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Biliyorsun yıllar beraber çıktık.
Evet. Güzel günlerdi.
Çok güzel günler. Keşke o günler uzun olaydı.
<laughs>
<laughs> İşte böyle Volkan'cığım.
Peki. <laughs> Teşekkür ederim Mehmet dayım.
Rica ederim.
Sağ olasın, sağ olasın. Evet, Rafet emmim. Gün sonu görüşlerini alalım. Nasıl bir av gerçekleştirdik?
Gerçekten muhteşem bir avdı. Bugün çok iyi bir av yaşadık.
Evet.
Ama her zaman olduğu gibi benim kaderim kötü.
Hayırdır inşallah.
İki tane yeğen var. Yeğenlerin arasında.
Evet.
Biri Sedat Ortaç Kaptan, biri de Volkan Payas.
Bak. Bak hele bak bak bak.
Uykucular.
He.
Bütün gün uyudun.
Uyudum. <laughs>
Balık tutmaya geliyorlar, uyumaya mı ben anlamadım.
Ya dayı ne yapak, yoruluyor ya. Ondandır.
Ya tam ne? Yaşa bak. Bir de sen kendi yaşına bak.
Yaşa bak, başa bak de. Teşekkür ederim.
Dün sabahtan beri daha uyumadım ha.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Yarın da hava çıkacağım, gece de çıkacağım.
Evet, şimdi Rafet emmi bizi bırakacak. Gece ekibi alıp geri dönecek. Helal olsun vallahi, uyumuyor adam.
Yarın gündüz ekibi de var.
He, bir de gündüz ekibi var, ne yapacak bu adam? Allah dur bakalım, hayırlısı. Evet abim, senin görüşlerini alalım. Nasıl bir gündü senin için?
Abi çok güzel bir avdı. Herkes eline sağlık. Ben mutluyum.
Sağ ol. Sağ ol, senin de ellerine sağlık. Güzel av yaptın.
Ben mutluyum yani. Hoşuma gitti yani.
İyi iyi, güzel av yaptın maşallah. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun herkese.
Sağ olasın, sağ olasın. Eyvallah.
Sefa dayım, gün sonu için senin de görüşlerini alalım. Nasıl bir av yaptık sence?
Çok güzel bir av geçti. Sedat Ortaç kaptanımıza,
Evet, Sedat Ortaç'ın turundayız. Güzel bir av geçti.
Volkan Payas'a, Rafet Efi'ye çok çok teşekkür ediyorum.
Hepsine teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olasın emmi.
Çok teşekkür ediyoruz. Kaptanımız Semir Kaptan'a, Semir Kaptan'a.
Güzel balıklar aldın. Semir kaptanımıza da teşekkür ederiz. Sağ olasın. Allah razı olsun. Erol dayım, nasıl bir gündü sence?
Evet. Güzel, güzel bir av yaptık.
Güzel. Güzel av yaptık, evet.
He. Ama aramızda bir çiftli Mehmet var.
Aha.
Onun üstüne ben kampçı ve balıkçı tanımam.
Evet. O kişiyi göstermeyeceğim artık.
Gösterme onu ama namı yayılsın diyeceğim ama hiç gereği yok.
Evet, göstermeyeceğim. Peki, tamam. Peki, teşekkür ederiz görüşler için.
Kardeşlerim,
Volkan Bey, bir şey söylemek
Evet.
Mehmet Bey.
istiyorum. Benim tuttuğum balıkları hep çalıyorlar.
Buyurun Mehmet Bey. Çalıyorlar.
He.
Kaydediyorum.
Aşağı. Ne yok?
Arkadaşlar kaydediyorum. Çalmayın.
Ha söyle.
Çalmayın. Adam şikayetçi.
Buradan da sesleniyorum. Balıklarımı çalmayın.
Çalmayın.
Malına sahip çıkmayan
<laughs>
Kardeş yani şimdi balığına... Ya bir adam depo doldu depo. 5 dakikada bir tuvalete gidiyor.
Değil mi?
Bırakıyor balığı.
Evet.
Şeytana uyuyoruz.
Evet.
Aşırıyoruz. Ne yapak?
Mehmet dayı sen sıkıntın ne?
Allah günahımızı affetsin.
Niye tuvalete gidiyorsun?
Efendim?
Sen niye tuvalete gidiyorsun 5 dakikaya bir?
Bende şeker hastalığı var.
He, şeker hastalığı.
Başka.
Tamam.
Ha.
Ama
Başka başka.
Başka bir
<laughs>
1 kilo tatlıyı yer ama.
şeyim yok. Bende şeker hastalığı var.
evet.
Bir de balığa hastayım.
Vallahi hastasın.
Evet.
Tabii öyle olunca doğru. Sürekli lavaboya gitmek gerekebiliyor.
Evet. Ben lavaboya gidince
Kardeş orada balıklar duruyor. Ne yapayım yani?
böyle baboş baboş
Yani şimdi
Ha?
balıklarım yok.
Kendime almıyorum. Buzluğumdan balığı alıyorum. Başka buzluklara dağıtıyorum.
evet. Ama şimdi sen de haklısın. Teşvik ediyor.
Aynen.
Evet, teşvik var.
Daha çok tutsun diye.
Daha
Daha çok tutsun.
bugüne kadar benim buzluğa balık attıklarını görmedim başka buzluklardan.
Görmedim mi?
Hep benim buzluklardan gidiyor.
Bundan sonra yakalayacağım o alanları. Videoya çekeceğim.
He, tamam, sağ ol Volkan'ım.
Tamam. Evet, peki hadi.
Teşekkür ederim.
Geçen hafta bana söz verdi. 3 tane balık verecek.
Evet.
Tuttu bir tane balık. Böyle yapıyor ha bak. Bak bak. Şöyle bir tane çıkarmış. Al diyor.
<laughs>
Al onu.
Zaten dolu buzlukta balık bırakmamışlardı ki. Hepsini çalmışlardı.
Göbekli dayım benim. Allah'ına kurban senin. Hey, maşallah. Hepinizin eline sağlık.